Eğer doğru gitmiyorsa da bu hepimizin hatasıdır. Onun için tek görevimiz vardır. Doğrunun peşinde koşmaktır. Allahu Teala akıl vermiş bize. Eğer akıl olmasa elim olmaz. Eğer elim olmasa amel olmaz. Eğer amel olmasa ubudiyet olmaz. Eğer ubudiyet olmazsa varlığımızın bir manası olmaz. Onun için aklımızı kullanacağız. Şefaatullah Hazretleri'nin bir sohbeti var. İnsanlar üçe ayırmış. Birincisi akıllı insan, ikincisi yarım akıllı insan, üçüncüsü deli insan. Bunları tarifi yapıyor. Akıllı insan kimdir? Akıllı insan hem dünyasına hem ahiretine çalışan insandır. Yarım akıllı insan sadece ya dünyasına çalışır ya sadece ahiretine çalışır. Bunlar yarım akıllı insanlardır. Bir de deli insanlar vardır. Ne dünyaya çalışır ne ahirete çalışır. Bizim görevimiz akıllı olmaktır. Hem dünyamıza çalışacağız hem ahiretimize çalışacağız. Dünyamızı ahiretimize araç kıldıracağız dünya olmasa aynı Gavsimizin bir sohbeti var. Dünyada nasıl para geçerliyse ahirette de para geçerlidir. Dünyanın parası altın, gümüş, kağıttır. Ahiretin parası salih ameldir. Onun için bu iki ticaretimizi de bu dünyada her nefesi kendimize ganimet bilerek ikisini de beraber götürmek zorundayız. Gavsi Kasrevi Hazretleri'nin bir sohbeti vardır. Ahiretin erkeği dünyanın da erkeğidir, dünyanın erkeği de ahiretin de erkeğidir. Olmalıdır yani. Eğer ikisini beraber götürüyorsa doğrudur. Onun için bizim işimiz ikisini beraber götürmektir. Menzili menzil yapan birincisi Kur'an'dır. İkincisi sünnettir. Üçüncüsü adaptır. Dördüncüsü murşidin emrine riayettir. Beşincisi serbest ticarettir. Eğer ticaret yapmamış olsaydık çok insanlar bizi eleştirdi. Ama bunların tecrübelerini geçmişte yaşadığımız için bu oyunlara gelmedik. Eğer ticarete yük, biz yük oluyorsak, biz biniyorsak çok doğrudur. Ama onu kendimize bindiriyorsak, onu kaldırmak gücümüz yoktur. Bir gün altında kalırız. Onun için bu tür faaliyetlere çok ihtiyacımız vardır hakikaten televizyonlarımız olsun istisna bir söz var istisna kaydayı bozmaz televizyonlar olsun radyo olsun çok kirlenmiş bunları temize çevirmek gayretinde olmalıyız ama Allah muvaffak ederse ne mutlu eğer muvaffak ederse ondan yetmişedir muvaffak olmasak da bir sevabı bize verecektir inşallah onun için elim eğitim, tabi akıl bunlar çok önemlidir. Bunların zorlukları vardır. Yanmadan pişilmez. Pişilmeden tat olmaz. Tat olmadan yenilmez. İlla zorlukları çekeceğiz. Bunlar tasavvufun da temel adaplarıdır. Bu zorlukları çekeceğiz. Bu zorluklar nefsimizden olur, oğlumuzdan olur, kızımızdan olur, ailemizden olur, komşumuzdan olur. Ama muhakkak yiyebilmemiz için eziyet çekeceğiz, yanacağız, tatlanacağız. Bu musibetlere sabretmemiz lazımdır. Sabır hadis